iki bin yirmi üçte mottomuz Paşa Gönlüm Ne İsterse. Ay bir şey daha düşünmüştüm, unuttum ne olduğunu ama neyse artık öyle yani. Beni öldürmeyen <laughs> şey güçlendirir diyerek bu challenge'ı bir Ocak'ta, bugün bir Ocak iki bin yirmi üç, bir Ocak'ta gerçekleştiriyorum ve şimdi buradaki montlu insanları şok edip karganın yanından denize gireceğim. <laughs> Soyunuyorum abi artık.
Ah, bismillah diyelim ya. Hayırlısı diyelim. Allah'ım.
Çok yosun. Takılacağım. Gidiyorum.
Ablam benim götüm donuyor. Sen herkes herkes seni istiyor Aslı. <laughs> Birisi dedi aklını kaçırmış <laughs> dedi.
Aa, ya yüzebilsem yüzerim bu arada. O kadar soğuk değil gerçekten.
bir Ocak <laughs> iki bin yirmi üç.
Yani hava, hava yok, hava zaten normalde de on üç derece falan şu an yani. on üç derecede yaşanır ya, bilmiyorum.
Evet.
Ama şey yani derinlere gidemedim çünkü çok yosun var. Yani yürünecek bir yer yok. O yüzden bir kaşık suda <laughs> kendimi boğmaya çalıştım. Ekmek attılar ya, onları yiyorlar.
Güzel.
Evet. Bak bak ekmeği alıyor.